Ona yolda rastladım, saatlerce yalvardım. Hayatımda ilk defa boşa kürek salladım. Aklıma gelmeyen başıma geldi. Sevdanın hançeri bağrıma deldi. Tanrım bu cezayı bana mı verdi? Sevene gülerken başıma geldi eyvah. Ona görünce yandım. Biraz deryaya daldım. Hayatımda ilk defa delice sevdalandım. Bir ömür sürecek derken nasıl oldu da bitti bu güzel, bu deli sevdam. Canıma saklıyor. Sana her gece sorardım. Ne yaparız biz her gün ya biterse? Derdim ya bitmez, yanıma gel diye. Geldim yine yolları uçurumlar bağlamaz. Sevdim deli gönlüm, sevmezse ağlamaz. Sevdim bu gününde yanımda sen varsın. Ben seni her şeyden çok sevdim. Aşk derler buna, sesimi duysana. Şerefine içerken hep sen varsın aklımda. Kadehler dayanmıyor, mecburum sana. Dilek tut dediler, ilk tuttuğum sensin. Edebiyen mi çekeceğim bu çilem bitsin. Rahatım sensin, gözlerim sensin. Rafımı kadere gülüm, başka ne diyeyim. Edebiyen seni seveceğim, söz yarim sana. Rahat yüzü görürsem sensiz orada öyleyim. Ben sensizken bile kalbim hep seninle. Utanmaz ki kader hep uğraşır benimle. Ne yapacağım işte, katlanıyorum sensizliğe. Aşk derler buna, aşkımsın sen, canımsın.